Sağ ol. Sağ ol.
Hayırlı günler. Azize Hanım duyunca hemen geldim. Başım sağ olsun.
Sağ ol.
Başın sağ olsun kızım.
Sağ ol.
Hasibe Hanım'ın haberini alınca inan kahroldum. O günden beri zaten ne uyku girer gözüme ne içimdeki ağrı geçer. Nasıl ettim o lafları, o lafları ona eden dilim kopaydı.
Evladını kaybetmiş bir ana olarak sizin acınız çok büyüktü. Salim kafayla söylemediniz ki onları, ben biliyorum. Ne olur kahretmeyin kendinizi.
Orası öyle ama inan içim soğumuyor. O mübarek insanı nasıl üzdüm? Allah beni affetsin.
Demeyin. Buyurun. Buyurun geçin şöyle. Of of.
Mevlüt yemeği değil mi bu? Kuru ekmek neyin nesi? Bir somun ekmek de ne?
Hepiniz Hasibe annem için buraya geldiniz. Ayaklarınız dert görmesin. Sağ olun, var olun. Lakin önce size bir konu hakkında diyeceklerim var. Siz tabii e, Mevlüt'e gelmişken neden önünüze bu kuru ekmekleri koyduk merak ediyorsunuz tabii hepiniz. Çünkü bu kuru ekmek cephede askerimizin önünde günde tek sefer konulan tayın. Elde avuçta sadece bu kalmış vaziyette. Yani askerlerimizin boğazından geçen tek şey bu. Ekmek bile taş gibi sert olduğunda ancak ıslatıp yiyebiliyor çocuklarımız. Evlatlarımız yorgun, kuvvetsiz, harp etmeye mecalleri yok. Çünkü açlar. Çünkü açlar ve ayaklarındaki potinler delik deşik.
Peki biz ne edelim Azize Hanım? Bizim etimiz ne, budumuz ne?
Kendi elimizle cepheye nasıl uzanalım? Daha kendimize bile yetmiyoruz.
Elimiz zaten.
Askerlerimiz neden orada hiç düşündünüz mü? Bizim için, bizim istikbalimiz, hürriyetimiz, zafer ümidimiz için. Peki biz onlar için ne yapıyoruz? Ha? Hiçbir şey, hiçbir şey yapmıyoruz. Kalbi aç olan insan mı daha acınacak haldedir, yoksa karnı aç olan insan mı? Evet, bizim askerlerimizin belki karnı aç ama eğer biz onlara yardım eli uzatmazsak bizim kalbimiz aç demektir. Bu da acınacak halde olduğumuza delalettir.
Bundan gayrısını ben değil, cepheden yeni dönen Ahmet anlatsın size.
Adım Ahmet. Tez Ahmet derlerdi bana. Küçükken çobanlık yapardım. Tez olmam malum hızlı koşmamdan gelirdi. Dağ keçileri bile yetişemezdi bana. Anam, tez Ahmet'im gel diye bağırırdı. Adım da öyle kaldı. Askerde de çok işime yaradı hızlı koşmak. Tez halledilmesi gereken bir şey lazım oldu mu hemen ben hallederdim. Kurşundan da kaçmışlığım vardır. Kütahya düşmeden birkaç gün evvel Yunan bastırdı. Birliklerimiz aç, susuz. Beş gün boyunca tayın bile almamışız. Ellerimiz tüfeği zor kavruyor. Daha mermi atamadan bayılan arkadaşlarımız vardı. Düşmanın mermi yağmurunun altında bir ara gözüm kaydı. Nasıl olduysa uzaklarda bir yerlerde anamı gördüm. Gülümsüyordu bana. Ahmet'im gel, tez gel Ahmet'im diye bağırıyordu. Ben hiç anlam veremedim. Ben hiç düşünemedim. Anam burada ne yapar? Beni niye çağırır? Ona doğru koştum. Ama ne koşmak. Koşuyorum ama bir türlü varamıyorum anama. Arkadan gelen sesleri işittim. Ahmet dur. Ahmet gitme. Arkamı döndüm. İsin, pusun içinde bütün birliğim bana bağırıyor. Önüme döndüm. Düşmanın dibine kadar gelmişim neredeyse. Bir bomba düştü yanıma.
Hastanede uyandığımda bu haldeydim. Doktorlar, neden yaptın evladım? Niye koştun düşmanın üstüne dediler. Dedim böyle böyle oldu. Açlıktan dedi doktor. Açlıktan hayal görebilirmiş insan. Diyeceğim o ki, analar, bacılar, yediğiniz ekmeğin yarısı, giydiğiniz çorabın teki, gaz lambanızdaki gaz yağının bir damlası, elinizde ne varsa, asker bunlara muhtaç. El verin, yollayalım cepheye.
Bizim neyimiz varsa sizindir yavrum. Al bunu. Kocamdan yadigardı. Varımız yoğumuz size helal hoş olsun. Bu da benim şimdi yanımda olan. Haftaya hepsini getiririm. Bizim canımız da, kanımız da, malımız da size feda olsun kardeşim.
Ben de eve gidip ne varsa getiririm.
Boğazımızdan lokma geçer mi artık bizim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.